Türkiye'nin gerçek gündemini konuş Sayın Cumhurbaşkanı. Bu ülkeyi Cumhuriyet Halk Partisi yönetmiyor şu anda. Maalesef ki sen yönetiyorsun. Emekliyi, işçiyi, kadını, gençleri açlık sınırının altında yaşamaya mahkum ettin. Maalesef ki yirmi üç yılın sonunda bu tabloyu sen yarattın. Bu ülkede okulda olması gereken on altı yaşındaki çocuk da torunlarını sevmesi gereken yetmiş beş yaşındaki amca da çalışmak zorunda kalıyorsa, iş kazalarında ölüyorsa sen benim partimi konuşma. Bunun hesabını ver. Plan Bütçe Komisyonu'nda Türkiye Cumhuriyeti'nin bütçesinin halini konuştuk. İşler acısıydı. Ama yatıp kalkıp C H P. Sen bizim genel başkanımızın konuşmalarını, kurultay konuşmalarını bu kadar güzel takip ettiysen yeni parti programına bak. Orada emek var, ezilenler var, işçiler var, kadınlar var, gençler var. Sen onu bir konuş bakalım. Bir iki cümle alıp burada algı yapacaksın. Gazetecilerin de bu algıyla ilgili tweetler atıp haberler yapacak. Türkiye'yi yönettiğini düşüneceksin. Gel bizim parti programımıza bir bak bakalım. Adalet için, dış politika için, güvenlik için, ekonomi için, milli eğitimde, sağlıkta neler vaat ediyoruz? O yüzden Türkiye'nin gerçek gündemi ekonomidir, yoksulluktur. Ne güzel konuşuyorsun bugün. Bak asgari ücretli zam bekliyor. Senin sarayındaki bir günlük harcaman iki bin altı yüz yirmi dört asgari ücret. Ne güzel konuşuyorsun. Sana her şey güzel. Asgari ücretin maaşı, emeklinin maaşı hiç umurunda değil. Ama gerçekleri görün. TÜİK'te atadığınız bürokratlarla algı yapmayın.